Evet arkadaşlar, SpookyTube bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Bugün 3. bölümdeyiz. Sakın ha yanlış düşünmeyin. Sizin yolladığınız desteklerle birlikte size devam ediyoruz çalışmaya. Evet, kendimize bir tane mikrofon satın aldık gördüğünüz üzere. Birazcık mikrofona benzemese de. Evet abi.
Daha kaliteli içerik yapmak için böyle yapmak şarttı.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, terk edilmiş mahzene yeni bir giriş bulduk. Burayı denememiz lazım. Evet, içeride sizlerle görüşeceğiz. Arkadaşlar, evet, bu merdivenden inerken bir tane omurilik bulduk. Evet abi.
Kapılar açılıyor. Bir bakmamız gerekiyor.
Evet. İçerilere girmemiz lazım. Evet arkadaşlar, gördüğümüzü görüyor musunuz? Ananı sikeyim, ben göremiyorum. Evet arkadaşlar, bize doğru koşuyor. Eyvah!
Merdan adam, merdan adam.
Arkamızda. Burada, evet. Evet. Son anda çok az bir canla kurtuldum arkadaşlar. Evet, Hamza abi olmasaydı ben burada olamazdım. Hamza abi çok dikkatli olmalısın. Çok fazla vuruyor. Hamza abi sesler duyuyorum. Dikkat et. Geliyor abi. Abi nereye uç? Hayır abi gel. Arkadaşlar Hamza abi yok etti. Arkadaşlar Hamza abi son anda kurtuldu. Kaç abi kaç. Evet geliyor. Evet, sizce bunlar hepsi fake mi arkadaşlar? Ha, sizce fake mi? Evet.